Ya Aslı niye böyle yapıyorsun? Niye söylemiyorsun?
Ya benim yüzümden kimsenin başı belaya girmesin istedim. Zaten yeterince girdi. O buraya bir daha gelmez, gelemez.
Çıkar çıkmaz ilk işi buraya gelmek. Gözü dönmüş adamın, belli değil mi? Daha önceden birini öldürdü, yine öldürür. Ah be mavi gözüm, niye böyle yapıyorsun ya? Niye her işini kendin halletmeye çalışıyorsun? Niye bizden yardım istemiyorsun?
Güven sen karışma ne olur. Ya ben halledemezsem zaten gidip polise haber veririm.
Aslı, gel konağa gidelim. En azından şu Alp meselesi geçinceye kadar bizle kal biraz ya. Bak sen burada huzursuz, biz orada huzursuz. İyi mi böyle ya?
Güven, ben tek başıma yaşamaya çalışıyorum. Yani tek başıma ayakta kalmaya çalışıyorum. Buna alışamazsam ne olacak? Sonuçta bundan sonra böyle yaşamayacak mıyım?
Hayır, yaşamayacaksın. Ben niye evlenelim diye tutturdum?
Bir dakika, biz doğumdan sonra boşanmayacak mıyız? Böyle konuşmadık mı?
Tamam boşanacağız da benim çekip gideceğimi mi zannediyorsun? İstesen de istemesen de buradayım Aslı Zeybek. Ama seni koruyamayacaksam, bana izin vermeyeceksem ne anlamı var ki bunların? Allah Allah ya, millet para verip bodyguard tutuyor kendisine. Biz burada işe girmeye çalışıyoruz. Hanımefendi kabul etmiyor ya. İşte bunun için.
Neymiş o?
Gülümsemen. Sen gülümse, huzurlu ol. Kafan rahat olsun istiyorum. Başka bir derdim yok. Aslı. Hadi gel gidelim konağa ne olur. Ya bari bir süreliğine bak şu Alp mevzuları geçene kadar. Lütfen.
Güven, ben karar verdim. Ne olur yapma.
Aa Mine?
Yanlış alarm. Yani sancım kesildi birdenbire. Doktorla konuştuk. Daha senin doğumuna var diyor.
Hay Allah. Neyse canım. Da ben millete haber verdim, geliyorlar.
Ay yok, ara gelmesinler. Ya bu arada Deniz nerede?
Kayıt işlemleri için çağırdılar. Gelmedi daha.
Ay biz gidip bir baksak iyi olur. Yani şimdi nüfus müdürlüğüne kadar gitmiştir o.
Ah geliyor. Ah, ah, ah. Ah.
Pardon, içerideki hanımefendinin eşi siz misiniz?
Evet benim.
Eşiniz sizi istiyor. Gelin benimle.
Pardon yalnız hanımefendi benim eşim değil yalnız. Mine nerede?
Ne bağırıyorsun ya? Kendini maçta mı zannediyorsun? Madem geldin yardım et. Ah, of.
Anlamadım, ne yapacağım?
Tut şu elimi. Geberiyorum acıdan. Ah! Ah! Ah!
Tamam hanımefendi sakin olun. Şimdi derin derin nefes alıp verin.
Necati.
Ne oluyor lan burada? Ne işin var karımın yanında?
Beyefendi durum bildiğiniz gibi değil. Hemşire hanım bir karınız çağırıyor deyince ben onun için geldim yani.
Ay nereye gitti bu adam ya durup dururken? Açmıyor da.
Valla panik halde de koşturdu, başına bir iş gelmesin.
Yani hastanede başına bir iş geliyorsa vallahi bravo.
Karım nerede peki? Ne yaptınız ona? Kızım nerede?
Deniz?
Buradayız, merak etme Derya hala benimle.
Ne oldu?
Yanlış alarm.
Yine mi?
Ha evet, daha vakti gelmemiş ama sayende doğurmuş kadar oldum.
Sen mi ben mi? Hemşirenin biri geldi, karınız sizi çağırıyor diye. Ben de koştum baktım, benim karım değil. Kadın da tutturmuş benim elimi tut diye.
Ee?
Ben de tuttum, ne yapayım? Sonra kocası geldi, zebellah gibi adam. Sen benim karımın yanında ne yapıyorsun falan filan. Adamın elinden zor kurtuldum. Allah'tan kadın doğumu aldılar. Yoksa mahvoluyordum ya.
<laughs> Ya sen çok şapşalsın ha.
Sensin o. İyi misin?
Hı hı, iyiyim. İnatçı kime çekmiş acaba?
Al.
Buyurun, afiyet olsun.
Gel Güven gel.
Abi bir gelsene.
Ne oldu be?
Alp hapisten çıkmış, haberin var mıydı?
Ne diyorsun ya? Nevzat'la mı konuştun?
Yok yok. Aslı'yı sıkıştırmış, tehdit etmiş.
Aslı nasıl şimdi?
İyi iyi. Mahalleli üstüne yürümüş herif, kaçmış da işte. Ben biliyorum abi. Geri gelecektir kesin. Aslı'yı bir şekilde yalnız bırakmamamız lazım ya.
Doğru söylüyorsun.
O zaman Aslı'yı konağa çağırın.
Ben de öyle söyledim ama biliyorsun inat yani, klasik. O yüzden sizin yanınıza geldim. Abi ben Aslı'nın evinde nöbet tutacağım, başka çaresi yok.
Tamam, sen Aslı'yı yalnız bırakma. Ben de gidip bir Nevzat'la konuşayım durum ne. Nurgül sen buralara bakarsın.
Tamam canım.
Abla sen hallet buraları, tamam mı?
Tamam, kolay gelsin hadi.
Aşkım ben çıkıyorum.
Canım dikkat et, tamam mı?
Asıl sen dikkat et. Sancısı olursa arayın beni, tamam mı?
Ya sakın ha aramayın bunu çocuk doğana kadar. Vallahi eli ayağına dolaşır, milleti birbirine katar.
Allah Allah. Hiç olmazsa tatbikat yaptık. Kötü mü oldu? Hazırım artık her şeye.
Aa.
Aşkım ne oldu?
Ay galiba geliyor yine sancı ya.
Ne? Hastane, telefon, benim telefonum nerede? Hastane numarası kaçtı?
Hani sen hazırlıklıydın?
Geçin dalganızı siz ya.
Bu son ayın pek eğlenceli geçecek.
Ya sen hamilesin, Aslı hamile. Ben de istiyorum ya, kıskanıyorum ha.
Sercan ama nasıl olacak o? Polen yoluyla mı yoksa amip çoğalmayla mı?
Metin abi.
La oğlum ne yapıyorsun sen ya? Delirdin mi ya?
Abi dedim ya seni burada bekliyorum diye.
Abicim içeride niye beklemiyorsun? Ödüm koptu ya.
Ya baba bizim vizede sıkıntı çıktı. Ben öyle cart diye giremiyorum. Hani sen yiyen kontenjandan yeşil pasaportlusun ya, senin arkandan kaynarım dedim.
Allah Allah. Peki Güven Bey bu neşenizin kaynağı ne? Bir de onu alalım.
Neşe? Ya yok ya, öyle üzgün üzgün takılmaktan çok sıkıldım, yeter dedim. Var mı bir gelişme?
Oğlum bu Ali vardı ya hani Alp denen kardeşi. Onu bıçaklamışlar.
Oh beter olsun.
Durumu da çok ağırmış yani. Şimdi acısını bu kızdan çıkarmaya kalkmasın bunlar ya.
İstiyorlarsa gelsinler bakalım. El mi yaman, bey mi yaman göreceğiz.
Bak bakayım şurada. Aslıcığım iyi akşamlar.
İyi akşamlar, ne oldu?
Seninle bir konuşmamız lazım ya.
Tamam konuşalım.
E kapıda mı konuşacağız?
Ya pardon, içeri gelsenize.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.